Merhaba canlarım. Güzel bir falla daha sizlerle beraberim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız. İyi ki buradasınız, benimlesiniz diyorum. Hepinizi selamlıyorum. Güzel bir iki bin yirmi üç, güzel bir Ocak ayı diliyorum sizlere. Her şey bol bereketle ve güzelliklerle gelsin, iyiliklerle gelsin, şansıyla, kısmetiyle gelsin. Sevgili Yengeç burcundayız. Ee, evet, değişik bir fal yapıyorum. Bir buradan bir buradan alıyorum ki ikisi orantılı gitsin. Ortada buluşalım. Bakalım e, yengeçlerimizi neler bekliyor. Hemen şöyle alalım. Açalım kartlarımızı. Tılsım Kraliçesi geldi. Değnek sekizlisi geldi. Ee, ve e, şeytan kartı geldi. Bir kandırılma, bir aldatılma, e, duyguların tavan yapması var burada. Güzel bir ilerleme işle ilgili ve e, Tılsım Kraliçesi de maddi durumu iyi bir insanın orta yaşlı birinden gelecek desteği ve ilerlemeyi gösteriyor burada. Açıkçası burada da e, şöyle söyleyelim ki e, şeytan kartı geldi. E, bir aşk, e, sevgi e, durumları var. Burada da tılsım dokuzlusu var. Maddi konularda dileklerinizin gerçekleşmesi, gerçek olması, zorluklardan kurtulma, değnek kralı var. Güzel bir ilerleme, ateş grubu, orta yaşlı bir insandan gelecek destek var. Kılıç kraliçesi var burada. Hayatınızdan çıkan e, özellikle sevgilisi olan yengeçler varsa hayatınıza hava grubu bir kadının geri gelmesi var. Değnek beşlisi e, güzel bir haber, güzel bir ilerleme ve değnek üçlüsü var. Bir durgunluk, durağanlık yaşadığınızı düşünebilirsiniz. Tılsım beşlisi maddi konularda haberler ve tılsım yedilisi güzel bir maddi teklifiniz var sevgili yengeç burçları. Ama aşkla ilgili de güzel gelişmeler var. Kupa kraliçesi su grubu bir kadının hayatınıza girmesi var. Ee, diyebilirim ki burada yengeç burçları ve yengeç kadını siz de çok duygu dolu anlar yaşayabilirsiniz. Duygu dolu e, bir e, Ocak ayı geçirebilirsiniz. Sevgiyi, aşkı bulabilirsiniz. Kalbinde kimse olmayanlar için güzel bir ilerleme, geleceği düşünme, <coughs> geleceğe yatırım yapma durumlarınız var sevgili e, Yengeç burçları ve güzelliklerle dolu bir yılın sizi beklediğini söyleyebilirim. Şans senin tarafındaymış sevgili yengeç burçları. Almak yerine vermek için bir zaman dedi. Ve burada e, birlik kartı geldi. Geleneksel bakış açıları ve yöntemler, e, ruhsal organizasyonlar, akıl hocaları ve seninle aynı görüşte olan arkadaşlar ara dedi. Bir ve bütün olma. Aldatma kartı var burada. Aldatan kendini aldatır. Aldatma da bir yaşam dersidir. Bu olayı yaşamına neden çektim? Bunu bul. Korkularınla yüzleş. Gerçek seni e, e, ortaya koy. Aldatma varsa sevgi yoktur. Gerçek olmayan bir şeyi sürdürme dedi. E, sevgiyle e, selamlıyorum. Sevgilerimi gönderiyorum size de. Her şey gönlünüzce olsun. Hayat neşe, bolluk, bereket getirsin diyorum. E, sevgide buluşmak dileğiyle. Her şey gönlünüzce olsun diyeceğim. E, ve bir katina kartı çekiyorum size de. Abonos kartı geldi. Abonos kartı da e, bir şeylere başlamak, yeniden inşa etmek e, ve türlü zorlukların üstesinden gelerek belki sağlık problemlerini de atlatarak güçlenmek anlamına geliyor. Sevgi adına da e, bir şeylere başlamak için adımlar atma ve düşmanlarına e, galip gelme e, için çalışmak, yoğun bir tempo olabilir sizin için. E, her şeyin gönlünüzden geçtiği gibi olsun diyorum. Sevgiyle selamlıyorum e, ve mutlulukla da uğurluyorum sizleri. Şans, bereket dolu, güzellikler, iyilikler dolu, mutluluk dolu bir yıl olsun sizin için. E, sevgiyle kalın, hoşça kalın.